Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere takva sahiplerinin gerçeği gören kişiler olduğundan bahsedeceğim. Değerli izleyiciler, Cenab-ı Allah Araf suresinin iki yüz birinci ayet-i kerimesinde mealen şöyle buyuruyor. Takvaya erenler var ya, onlara şeytan tarafından bir vesvese dokunduğunda Allah'ın emir ve yasaklarını hatırlayıp hemen gerçeği görürler. Değerli izleyiciler, birkaç programdır takvanın içeriğini, muhtevasını ifade etmeye çalışıyoruz. Kur'an-ı Kerim'deki ayetler dikkate alındığında takvanın doğrudan korkuyla bir alakası olmadığını ama bununla birlikte İttekullah ve yati'uh gibi ayetlerde Allah'tan korkun ve ona itaat edin manası verildiğini görüyoruz. Ve bu mananın da doğru olduğunu esasen ifade ediyoruz ama bu lugavi manası değildir. Bu sonuç manasıdır. Netice itibariyle manası odur. Ee, takvanın ayetlerde geçen anlamı e, bir hayli farklıdır. Lügat itibariyle takva, kişinin kendisini Allah'a karşı koruması anlamına geliyor. Daha doğrusu dini bir ıstılah olarak artık bu manaya geliyor. Kişinin kendisini koruması için de e, Cenab-ı Allah ayetlerde bazı hususları e, karşımıza koyuyor. Bunların başında iman edilmesi gereken şeylere iman etmek. Yani takvanın birinci gereği iman etmektir. Takvanın ikinci gereği e, her türlü hayır, e, sevap getiren e, ibadetleri ve hayırlı işleri, iyi şeyleri yapmak. Sonra Cenab-ı Allah'ın yasaklarından sakınmak ve o çerçevede e, hakkı alırken bile e, haddi aşmamak. Size bir haksızlık yapılmışsa o e, haksızlığı daha fazla haksızlık yapmak suretiyle e, haddi aşmamak gibi hususları da e, takvanın ihtiva ettiğini, içine aldığını e, görüyoruz. Ve e, buradan öte, buradan öte takvanın aynı zamanda bir nevi e, basiret diyebileceğimiz, bir nevi feraset diyebileceğimiz meseleleri de içerisine aldığını görüyoruz. E, bu ayet-i kerimede biraz e, ona işaret edilmiş oluyor. Takvaya erenler Ee, onlara şeytan tarafından bir, bir vesvese dokunduğunda, yani kişinin hatırına böyle e, kötü bir şey geldiğinde ya da e, Cenab-ı Allah'ın emri ve yasakları çerçevesinde olan bir şeyi e, anlayamama gibi, Cenab-ı Allah acaba bunu niye emretmiş, bunu niye yasaklamış gibi böyle bir fikir hatırına geldiği zaman e, bir vesvese bu şekilde kendisine dokunduğunda Allah'ın emir ve yasaklarını hatırlayıp hemen gerçeği görürler. Evet, burada demek ki takva sahibinin bir de şöyle hareket etmesi gerekiyor. Her ne kadar bütün emir ve yasakların bir hikmeti bulunursa da, her ne kadar emirler ve yasaklar insanların fayda ve zararlarını dikkate alırsa da, Cenab-ı Allah insanların fayda ve zararlarını bu emir ve yasakları dikkate almış ise de, bazı emir ve yasaklar bir nevi Adem Aleyhisselam'ın yasak ağaçtan yemesinin yasaklanması gibi sadece bir imtihan sebebiyledir. Yani takva sahibi olan kişi o zaman ne yapacak? Yani bugün birçok Müslümanların bazı emir ve yasaklar konusundaki problemi odur. Yani Allah bunu niye yasaklamış ki? Allah bunu niye emretmiş ki? Şimdi bir defa niye yasaklamış ki dediğiniz e, şeyi e, yapmadığınız zaman bir zarar meydana gelmiyor. Burası bir defa kesin. Yani Allah bir şey yasaklamış. O yasak edilen şeyi yapmadınız. Ne ferdi ne de toplumsal olarak bir defa insanlara bir zarar gelmez. E, burası kesin. Ya da Cenab-ı Allah bir şeyi emrettiyse şunu yapınız. E, ve kişi diyelim ki e, neden emredilmiş bu şey? E, bunu yapmanın faydası ne? Ne gibi bir menfaat, ne gibi bir maslahat, ne gibi fayda bize temin ediyor? Bunu anlayamasak bile e, o emredilen şeyi yaptığımızda e, menfaatin belki geldiğini tam anlayamayabiliriz. Ne, ne menfaat geldi bundan, ne gibi bir fayda gördük? Belki anlayamayabiliriz. Ama e, o emredilen şeyi yaptığımızda şurası da kesindir, bir zarar görmüş olmayız. Yani Allah'ın emirlerini yaptığımızda, Allah'ın yasaklarından da geri durduğumuzda, o yasakları da e, çiğnemediğimiz zaman bir defa zarara girmek söz konusu değil. Sadece nedir söz konusu olan? Yani yasakları yapmadığımız zaman e, bir zarar görmüyoruz. Burası kesin. Emirleri de yaptığımız zaman yine bir zarar görmüyoruz. Bir defa burası da kesin.
Ha, bunun ötesinde e, emredilen şeyi yapmanın faydası ne anlayamayabiliriz. Veyahut o yasaktan kaçınmanın faydası ne onu anlayamayabiliriz. E, böylesi durumlarda konuyu biraz da e, bir imtihan sebebi olarak düşünmemiz gerekiyor. Yani ilk insanla ilgili olarak e, ilk yasak esas itibariyle böyle bir şeydi. Mesela Adem Aleyhisselam'a Cenab-ı Allah o yasak ağaçtan yemeği yasak ettiği zaman e, tamamen e, bir imtihan sebebi olarak o yasaklanmıştı. Yani Adem Aleyhisselam o yasak ağaçtan yediğinde e, kendi vücudunda bir zarar mı hasıl oldu? O e, ağacın meyvesi onu zehirledi mi? E, onu hasta mı yaptı? Hayır, böyle bir şey yok. Sadece Cenab-ı Allah e, madem ki Malikül Mülk odur, lehul mulk, mülk onundur. Yetasarrafu fi mulkihi keyfe yeşâ. İstediği gibi mülkünde tasarrufta bulunabilir. Dolayısıyla madem mülk onun, istediğini verir, istediğini vermez. İstediğinden faydalanmamızı emreder veya mübah kılar, istediğinden de faydalanmamızı yasaklayabilir. Yani mülk sahibi o olduğu için, Halik o olduğu için bizler mahluk ve ayrıca burada sınavda bulunuyoruz. E, sınavdayken de bir takım yasaklar elbette söz konusu. Yani kim Allah'ın emrini dinleyecek, kim dinlemeyecek. Bunun da ortaya çıkması için bazı emir ve yasakların e, bulunması gerekiyor. Ha, o zaman e, bu emir ve yasaklar e, konusunda bunun ne faydası var? E, bu yasağın ne faydası var? Efendim işte bu emrin ne faydası var? Onu tam anlayamasak bile Cenab-ı Allah'ın malikiyet hakkı olarak, Cenab-ı Allah'ın halikiyet hakkı olarak, Cenab-ı Allah'ın e, sahibimiz olarak böyle bir hakkı bulunduğunu ve ilk insanı da esas itibariyle böyle bir şeyle imtihan ettiğini bilmemiz gerekiyor. Yani o yasak ağaçtan Adem Aleyhisselam yediğinde zehirlenmedi, ölmedi, vücudu da bir zarar görmedi. Ama e, Cenab-ı Allah bu dünyaya onu indirmek için e, onu bir vesile ittihaz etmişti, bir imtihan etmişti. Şeytanı da imtihan etti, e, Adem Aleyhisselam'ı da e, imtihan etti, Havva validemiz de imtihan etti. Yani onlar yasak ağaçtan yemeği e, tercih ettiler. Ne sebeple? Bir vesvese sebebiyle. Bir vesvese sebebiyle. Neydi vesvese? Ee, İblis diyordu, biliyor musunuz e, o yasak ağaçtan yemeniz size niye yasak kılındı? E, onlar bilmiyoruz dediler.
Dedi ki o e, ebediyet ağacıdır. Eğer siz ondan yerseniz ebedi yaşayacaksınız. Ama eğer öyle bir şeyden yemezseniz ebedi yaşama imkanınız yok. Halbuki bu gerçek değil, doğru değildi. O bir vesveseydi. O yasak olan ağacın, yenilmesi yasak olan ağacın e, o e, bir buğday olabilir, bir elma olabilir, e, ne olduğu çok önemli değil. Cenab-ı Allah'ın yasak, yenilmesini yasak ettiği bir e, bitkidir veya bir ağaçtır. Yani Arapçada da bir şecer denince bitkileri de içerisine alıyor. Şimdi biz e, Türkçe olarak ağaç kelimesiyle tercüme ediyoruz. E, o zaman böyle e, kökü olan, kuvvetli gövdesi olan, birkaç sene en azından senelerce dayanabilen e, bitkileri kastediyoruz. Arapçada e, otlar da e, şecerdir. Onlara da şecer denebiliyor. Böyle işte sapı olup da e, yukarı doğru dikilebilen şeylere e, ömrü kısa da olsa şecer deniyor. Şimdi e, biz buğdaya ağaç demeyiz ama e, Arapçada e, şecer ifadesini e, onun içinde kullanmak mümkün olabiliyor. E, şimdi o yasak ağacın, yasak, yasak şecerin ne olduğu çok önemli değil. Önemli olan Cenab-ı Allah'ın e, onu yemekten e, yasak etmesi ve Adem Aleyhisselam'ın, Havva validemizin onunla imtihan edilmesi. Şimdi dinimizde de bazı emirler var ki böyle sırf imtihan içindir. Yani fayda ve zararla ilgili bir konu değil. Bunun bazı örnekleri var. Mesela e, bir aslen yenilmesi helal olan hayvanı ayrıca yiyebilmemiz için besmele çekilip yenilmesi gerekiyor. Bir Müslüman onu keser ve besmeleyi unutursa yine yenilebilir. Yani e, kesilirken özellikle besmele e, çekilmemek gibi bir durum olmaması lazım. Kesilirken ya besmele çekilmiş olacak ya da bir Müslüman onu kesip ama en azından unutmuş olacak besmele çekmeyi. Ee, yoksa besmele çekmek de hatırında olduğu halde bilerek besmele çekmeden keserse o hayvan yenilmez. Şimdi diyelim ki iki tane kuzu. Yani e, aynı kişi kesti. Birisini besmeleyi çekerek kesti. Birisini de bilerek besmeleyi terk ederek kesti. E, besmeleyi çektiği kuzu yenilir. Besmele çekilmeyen, çekilmeden kesilen, bilerek besmelenin terk edildiği kuzu yenilmez. Yani şimdi bu iki kuzunun e, insan vücuduna zararı nedir? E, Yani birisini yemek caiz, diğerini yemek caiz değil. Yani o yasak edileni yediğimizde vücudumuza bir zarar mı gelecek? Netice itibariyle herkes de kesilmiş. Herkes de aynı hayvan, aynı adam tarafından kesilmiş. Aynı bıçakla kesilmiş. Aynı yerde kesilmiş. Öyle kabul edelim yani. Ee, şimdi buradaki yasak tamamen Cenab-ı Allah'ın e, malikiyet dairesinden kaynaklanıyor. Yani Cenab-ı Allah diyor ki bunu besmele çekmeden kesmeyeceksiniz. Öyle keserseniz e, yemeği size yasak ettim. İlle de her şeyin arkasında mutlaka ve mutlaka bir fayda zarar meselesini düşünmek doğru değil. E, Cenab-ı Allah halikiyeti, malikiyeti e, gereğince bir takım şeyleri doğrudan yasak eder. Ama tabii yüzde doksan dokuz oranında Cenab-ı Allah bir şey emretmişse insanlar için onda fayda vardır. Bir şeyi de yasakladıysa insanlar için onda zarar vardır. Yani yasaklar e, zararından dolayı, emirler de faydasından dolayıdır. Ama bunların istisnaları da var. E, bazı emir ve yasaklar böyle farar ve zarar ve fayda sebebiyle olmakla birlikte bizler e, onun hikmetini anlayamayabiliriz. Böyle durumlar söz konusu olur. E, mesela e, bir seferinde sonradan Müslüman olan e, bir hanım esasen diyor, ben e, önceden Müslüman olmayı düşünüyordum. Fakat İslamiyet'te domuz etinin yenilmesinin yasak olduğunu öğrendim. Kur'an'da e, yasak olduğu yazılıyor. Ben diyor bu yasağın hikmetini anlamadım. Yani domuz eti yemek niye yasak olsun ki? İşte biz Avrupalılar olarak e, domuz etini yiyoruz, pek de bize bir şey olmuyor. Yani böyle olduğu halde niye e, bu yasak olsun? E, dolayısıyla bunu ben anlayamadım. E, hak bir dinin böyle e, anlamsız bir şeyi yasak etmemesi gerekir diye düşündüm. E, ve üç dört sene Müslüman olmaktan vazgeçtim. Ama sonradan anladım diyor. Sonradan anladım ve Müslümanlığı kabul ettim. Yani araştırarak Müslüman olan birisi bu beyanatta bulunuyor. Şimdi tabii e, Müslüman anne ve babadan gelen birçok insanlar için de buna benzer durumlar söz konusudur. Yani diyor ki işte Cenab-ı Allah şunu yasaklamış. Yasaklamasının sebebi ne? Hangi zarar vardı ki bunu yasakladı? Ben bir zarar göremiyorum diyor. Veyahut da şunu yapınız diyor. Hangi fayda var ki bunu emretmiş? Faydasını anlayamıyorum diyor. Ha, böyle olduğu zaman, böyle olduğu zaman müttaki olan kişiler, Allah'ın azabından ve gazabından kendisini korumak isteyen kişiler nasıl düşünecekler? Allah'ın herhangi bir fayda ve zarar söz konusu olmasa bile herhangi bir şeyi yasaklama ve emretme hakkı vardır.
Mülk O'nundur. İstediğini yasaklar, istediğini emreder. Biz de imtihan edilen kullarız. Ve imtihan içerisinde e, bunun ne zararı var, bunun ne faydası var gibi düşünmek gibi bir hakkımız yok. Bunu sorgulamak gibi daha doğrusu bir hakkımız yok diye düşünmeleri lazım. O zaman e, kalben bu noktada mutmain olup e, ubudiyetle Cenab-ı Allah'ın emrine inkiyat etmek lazım ve nehilerinden de kaçınmak lazım. İşte şeytanın e, bir takım vesveseleri var. E, şeytan gerçek olmayan bazı hususları önümüze sürüyor. Biz onları gerçek gibi zannedebiliriz. Ve esasen şeytan kendi kendisini de böyle bir sebepten dolayı kandırdı. Yani Cenab-ı Allah Adem Aleyhisselam'a secde etmesini emredince bunu bir gurur vasıtası yaptı. Adem Aleyhisselam'a secde etmedi. Neden secde etmedi? Yani dedi ki e, sen onu topraktan yarattın, beni ise ateşten yarattın dedi. Böyle dedi. Ha şimdi bu gerçek bakın. Gerçek de yalnız e, o gerçeğin üzerinden gidilen başka bir husus daha var, o gerçek değil. Yani şeytan bununla ne demek istiyordu? E, ateş topraktan üstündür. Ben üstün olan bir varlık, varlıktan yaratıldığım için Adem'den daha üstünüm. Çünkü benim yaratılış maddem, benim yaratılış unsurum Adem'in yaratılış unsurundan daha üstündür. Yaratılış malzemesine bakıp, yaratılış malzemesine bakıp kendi üstünlüğünü kurguladı o gerçek üzerinden. Yani Adem Aleyhisselam'ın topraktan, efendim kendisinin ateşten yaratılması gerçeğinden hareket ederek gerçek olmayan bir kurguda bulundu. O bir vesveseydi. Yani vesvese dediğimiz şey esasen gerçek olmayıp da gerçek gibi algılanan şeydir. Şeytan kendi kendini böyle bir şeyle kandırdı. Böyle bir şeye inandı. Kendisi gerçek olmayan bir takım kurgularda bulundu. Ve insanları aldatırken de böyle gerçek olmayan bir takım kurgulardan hareketle insanları aldatmaya çalışır. İşte takva sahibi olan insanların bu tür vesveselerden e, kaçınması ve bu noktalarda uyanık olması gerekiyor. Yani bir nevi e, hak ve gerçeğin ne olduğu noktasında hangi şey gerçektir, hangi şey vesvesedir. Hangi şey gerçektir, hangi şey vesvesedir. E, bu konuda basiretli olması lazım, ferasetli olması lazım. Yoksa E, işte bir ucu gerçeklikle ilgilidir diye e, o küçük bir noktaya bakıp aldanmaması gerekiyor. Evet, orada bir gerçeklik vardı. Neydi o gerçeklik? Adem Aleyhisselam'ın topraktan, şeytanın, iblisin ateşten yaratılmış olması meselesi. Ama oradan hareketle, oradan hareketle e, iblisin değerli, Adem Aleyhisselam'ın değersiz bir varlık olduğunu çıkarmak mümkün değildir. Çünkü e, mahluk olmak bakımından, yaratılmış olmak bakımından bütün varlıklar eşittir. Çünkü herkes yaratılmıştır, mahluktur. Yani yaratılmış olmak bakımından e, canlılar da cansızlar da, hayvanlar da insanlar da, bitkiler de cemadat da eşittirler. O da yaratılmıştır, o da yaratılmıştır. Ha, ondan sonra birisi canlıdır, diğeri cansızdır. Aralarında bir vasıf farkı var. Aralarında evet böyle bir vasıf farkı var. Ama yaratılmış olarak ben senden üstünüm diyemez. Ee, üstün olabilmek için gerçekten üstünlük kriteri olan bir şey olması lazım. Ki işte e, insanların da mesela kendi aralarında e, hakiki üstünlük kriteri takvadır. Ama e, onu da kendisi bilmez insan. Onu da Cenab-ı Allah bilir. Çünkü o takva dediğiniz şey böyle e, bir cetveli alıp bir metreyi alıp e, bir mekanı ölçmek gibi bir şey değil. O takva e, tek bir unsurdan meydana gelen bir şey değil. Bir defa iman edilmesi gereken bütün şeylere iman etmeyi gerektiriyor. Sonra bütün ibadetleri yapmak gerekiyor. Sonra iyilik sayılan bir takım şeyleri e, yapmak gerekiyor ki sevap alalım. Sonra sadece iyilik de yetmiyor. Bazı konularda fedakarlıkta bulunmamız gerekiyor. E, ne kadar fedakarlık? Bazen cihat gibi canımızı dahi ortaya koyacak derecede bir fedakarlık göstermemiz gerekiyor. Sonra orada da kalmıyoruz, o da yetmiyor. Ee, Cenab-ı Allah'ın yasak ettiği şeylerden de kaçınmamız gerekiyor. Sonra orada da yetmiyor. Hakkımızı alırken e, hukuki yollara başvurup gayri hukuki yollarla hakkımızı almamamız gerekiyor. Sonra hukuki yollarla bile olsa eğer daha fazlasını almak gibi bir yol açılıyorsa oradan daha fazlasını almayacağız. Hakkı tecavüz etmeyeceğiz. Haddi tecavüz etmeyeceğiz. Bu da oraya giriyor. E, efendim orada da kalmıyoruz. Daha neye de şamil oluyor bu takva? E, hak ve vesvese arasında hakkın ve vesvesenin ne olduğunu da bulmamız ve bilmemiz gerekiyor.
E, takva dediğimiz şey bütün bu hususların bileşiminden ibarettir ki e, hangi kişi takva sahibidir? Daha ihlas gibi, vera gibi, tevazu gibi, huşu gibi, hudu gibi başka unsurlar da var. Onlarla birlikte değerlendirildiği zaman ancak ortaya bir şey çıkar ki bir insanın bütün bunları değerlendirmesi mümkün değildir. Onu değerlendirecek olan Cenab-ı Allah'tır. O zaman da insana düşen şey e, mahluk olarak her şeye eşit nazarıyla bakmak, herkese hakkını vermek, hakkını tanımak ve e, kişinin Allah'ın emir ve yasakları çerçevesinde yaşamaya e, çalışmasıdır. Takva budur. Takva kişinin Allah'ın gazabı ve azabı karşısında koruyucu tedbirleri almasıdır. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.